Soru hangi ögeyi bulduruyor serisinde bu sefer de ne yapacağız? Ne zaman sorusuyla alakalı bilgi vereceğiz. Şimdi ne zamanı görünce hemen zarf diye atlıyorsun. Şşt, sakın, sakın. Her zaman zarf tümlecini buldurmaz kuzucum. Soru belirten kelime cümlenin yüklemi olduğunda soru yüklemi buldurur, sakın unutma. Deneme sınavı ne zamanmış? Ögelerini bulsana. Ne zamanmış yüklem mi? Evet. Soru belirten kelime şu an cümlenin yüklemi mi? Evet. O zaman hangi ögeyi bulduruyor? Yüklemi diyeceksin kuzucuğum. Peki deneme sınavına ne zaman gireceksin? E şu an ne zaman kelimesi yüklemde değil. Yüklemde olmadığında evet orada gönül rahatlığıyla zarf tümlecini bulduruyor diyebilirsin. Ama bak bir daha söylüyorum. Soru belirten kelime cümlenin yüklemi olduğunda soru yüklemi buldurur. At bunu heybene ya. Çok güzel bilgi. İyi öğren. Takipte kal. Görüşürüz.